Çift silindirden herkese merhaba dostlar. Bugün de ölmedik. Ben bugün de ölmedik diyorum ama Antalya Alanya'da on dokuz yaşındaki Tolga Samur gençecik kardeşim bir katil tarafından öldürüldü. Petrol ofisinde Tolga Samur motosikletini yıkıyor. Daha sonra oraya gelen de Şerif A isimli şahıs Mercedes Vitos'una su sıçrattığı gerekçesiyle bir aralarında tartışma yaşanıyor. Etraftakiler ayırıyor bunları. Neyse, Tolga Samur kardeşim de motosikletine binip olay yerinden uzaklaşıyor. Tolga'yı takip ediyor ve yakaladığı ilk yerde arabasıyla arkadan çarpıp Tolga'yı düşürüyor. Sonrasında da ölmemiştir diye geri gelip defalarca üstünden geçiyor arabasıyla ve Tolga'yı bu hayattan koparıyor. Jandarma bu şahısı yakalıyor. Ölmeyecekse de öldürecektim zaten, alacaktım canını diye böyle canice şeyler söylüyor. Adalet sistemimiz bir katili salıyor. Evet, insan öldürüyorsun ve serbest bırakılıyorsun. İfadesinde ben öldürdüm, öldürdüm diyor, yani bilerek yaptım diyor. Buna rağmen adam elini kolunu sallayarak aramızda dolaşıyor. Serbest bıraktılar. Evet, başkalarını da git öldür diye serbest bıraktılar adamı. Şerif A isimli katili. Sosyal medyada bu olaya patlak veriyor. Sonra gözaltına almaya çalışıyorlar adamı. Adamı en son takip ettiğim kadarıyla bulamıyorlar, yakalayamadılar. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Adalet diye bir şey kalmamış ki. Adaletten bahsedemiyoruz. Katil itiraf ediyor öldürdüğünü, serbest bırakılıyor. Böyle bir iş olabilir mi? Sen bu adama ne diyorsun? Git başkalarını da öldür diyorsun. Birilerini öldürme niyeti olan adamları öldürün, nasıl olsa cezası yok diyorsun. Ya katillerle yaşıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir dünya, adalet olabilir mi? Bu çocuğu hiçbir şekilde geri getiremezsin ama bari geride kalan kardeşinin, kuzeninin, annesinin, babasının, akrabalarının bir tesellisi olsun. Katil yakalandı, içeride çürüyecek, mahvolacak diye bir şey olsun ama yok yani gerçekten komik yani, diyecek bir şey bulamıyorum. İnsan öldürmenin bir cezası yok ülkede ya. Sosyal medyada tepki vermesin insanlar, bu herif içimizde dolaşacak. Belki seni beni öldürecek, nasıl olsa cezası yok. Kafası attı, arabasına su sıçradı diye insan öldüren bir şahıstan bahsediyoruz ya. Suya işte giden de geri gelmiyor. Ne yaparsan yap yani, bu saatten sonra ne yapacaksan yap. Ama yapamıyorsun. Onu bile beceremiyorsun yani. Beceremiyorsun. Onu salan artık kimse, ne diyeceğim bilmiyorum. Çok siz ne düşünüyorsunuz? Siz de mi salardınız böyle bir olay olsa? Aa, olmuş, ezmiş, yanlışlıkla mı derdiniz? Ne yapardınız yani? Gerçekten şu yorumlar kısmına yazın ya. Üç gündür içim içimi yiyor ki şununla ilgili elim de sakat biliyorsunuz, bir video çekeyim diye. Anca bugün fırsat oldu. Allah belasını versin ya. Hepsinin topunun Allah belasını versin.